Asepsus Emlak olarak siz değerli izleyicilerime ve takipçilerime on üç bin beş yüz metrekare olan bir tarlamıza getirdim. Bu tarlamız gördüğünüz gibi aracımızla geldik. Resmi kadastronun cephesi var. Yerine göre yüzde on, yüzde on beş gibi, yüzde yirmi gibi e, meyillikleri mevcut. Neredeyiz? E, Alacaoluk, Alacaoluk'tan da ileride Beyoluk arasındayız. E, ormana cephe bir yer, meyilli bir yer, resmi kadastro yoluna cephe bir yer. Gönen'e tahminimiz yirmi beş kilometre mesafemiz var. Beyoğlu'na iki kilometre, Alacaoluk'a da iki buçuk kilometre bir ortalamada bir mesafemiz var. Gelin birlikte yavaş yavaş yerimize doğru girelim. Yerimiz burası. Alt taraflar e, ağaçlık. Gördüğünüz gibi kavak gibi şeyler var. Yavaş yavaş inelim. Evet, yavaş yavaş iniyoruz aşağı doğru. Yerimizde bakın güzel ormanla iç içeyiz. Bugün de hava güneşli, çok süper bir zaman. Hafif e, gördüğünüz gibi aracımız ara, resmi kadastro yoluna cephe. Şu taraftan da ormanlık. Bakın burası aşağı indiğimizde de yüzde beş gibi bir hafif meyilli mevcut. Tatlı bir meyilli mevcut. Şuradan da alt tarafa doğru bakın, burası da şöyle gösterelim. Şu tarafta yüzde yirmi gibi meyilli mevcut ama burası düz. Güzel bir hobi bahçesi tarzında da yapılabilir. İsterseniz çiftlik de yapabilirsiniz. Çünkü on üç bin beş yüz metrekare olduğu için ee, su sondaj yoluyla e, ya da en alt tarafta da e, deremiz mevcut. Dereye cephe bir mevcut. Gördüğünüz gibi buradan ağaçlık kısım, farklı çam ağaçları olsun. E, bu tarafta farklı ağaçlar olsun. Kavaklar falan var. Bakın kavak ağaçlarımız. Çok mükemmel. Yeşillik. Yerine göre bu taraftan düz gidiyor. Ee, şöyle de resmi kadastro yoluna da cephemizi görün. Yani çevremiz bu şekilde. Oo, bakın burada da bir e, kaplumbağamız mevcut. Çok güzel bir kaplumbağa <laughs> bizi karşılamış.
Evet. Yerimiz bakın buradan da aşağı doğru giden yüzde on beş gibi tatlı bir meyilli mevcut. Kavaklarla, kavak ağaçlarımızla çok güzel bir yer. Manzarası süper. Doğayla iç içesiniz. Rakım olarak da üç yüz elli dört yüzlerdeyiz. Alacaoluk'la Beyoluk arasında resmi kadastro yolunun adı cephe. Güzel bir yerimiz. Konum olarak mükemmel. Ha, havasıyla, doğasıyla çok güzel, e, yaşanacak bir yer. E, ömrünüzün uzayacağı bir yer. Tavsiye ederiz. Resmi kadastro yolumuzu gösterdik. Şimdi gelin drone ile, e, görüntülere geçelim. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın.